Merhaba arkadaşlar, merhaba gençler, herkese iyi günler diliyorum. Evet, uzunca bir yolculuktan sonra, tabii benim için uzunca, şehir dışına intikal ettik. Evet, sistemimizi kurduk. Bugün pazartesi, malum yarın Fed'in faiz oranları meselesi var. Dolayısıyla çıkacak hareketlerin fake olduğunu defalarca kere dile getirdim. Tabii şimdi bunları kendi grubumda söylediğim için sizin bundan haberiniz olmuyor doğal olarak. Ama bunu defalarca söyledim. Açıkçası ben işleme girmedim. Arkadaşlarımız da girmedi. Çünkü piyasa kendini belli ediyor. Tamamen fake hareketlerle, bakın burada hacimde rahatlıkla bize gösteriyor ki trendde ciddi bir düşüş var ve yaşanacak gibi de görünüyor. Şimdi analizimize başlamadan önce bir hatırlatma yapalım ki sonrasında sıkıntı olmasın arkadaşlar. Bulunduğum yer itibariyle kamera açısı burada çok iyi olmadığından dolayı görüntü veremiyorum. Kendi görüntümü veremiyorum. Dolayısıyla da sesli bir çekim olacak. Bu yaklaşık bir hafta falan böyle devam edecek. Ondan sonra şehrimize döndük mü devam edeceğiz. Buradaki anlatılan hiçbir şey asla size yatırım tavsiyesi olarak gelmemeli. Kendi iradenizle karar vermelisiniz. Biz günlük olarak nabız tutuyoruz arkadaşlar. Evet, görüldüğü üzere çok ciddi bir düşüş var. Burada Senkou Span B dediğimiz 52 günlük hareketli ortalamaya çok yaklaştık. Burası çok sağlam bir dirençtir, destektir. Dolayısıyla burası kırılırsa gerçekten hiç iyi şeyler olmaz. Onu ifade edelim. 62-200 çok sağlam bir destektir. 62-200'ün altına kırılırsa açıkçası ciddi hareketler gelebilir. O yüzden de son derece dikkatli olalım. Şimdi böyle alelacele her şeye girmek isteyen arkadaşlar oluyor. Tabii gençler biraz daha heyecanlı bu konuda. Ben açıkçası şahsen kendim Çok sağlam temeller üzerine oturmadan giriş yapmayı kendim düşünmüyorum ve düşünmeyeceğim. Buradaki 52 günlük hareketli ortalamayı aşağı yönlü kırarsa işin riski gittikçe büyüyecek arkadaşlar. O yüzden buna son derece dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, bakın şimdi buraya baktığımızda 60.726 gibi bir rakam görüyorum. Eğer 60.726 rakamının altı kırılırsa ciddi inişlere sahne olabiliriz. Şimdi buradaki hacme baktığımızda 11.920 adetlik şu saate kadar alsat yapıldığını görüyoruz. Bunun 21 günlük ortalamasına baktığımızda ise 38.587 adet olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla 24 saatlik hareketi buradaki hacimle çarpı 2 desek, burayı 12.000 desek 24.000 adet yapar. Dolayısıyla gece 3'teki kapanışa kadar yaptığını bile varsaysak iki katını 24.000 yapıyor ki bu da 14.000 adetlik ki bu çok büyük bir orana tekabül eder. Hacimde kayıp var. Dolayısıyla birçok insanın buraya giriş yapmadığını görüyoruz. Zaten bunu ifade ediyorum. Yani genelde bu tür varyasyonları insanları içeriye çekmek için yapıyorlar. Küçük oyuncular bunun farkına varamadıkları için çıkış geleceğini düşünüyorlar. Dolayısıyla giriyorlar ve kademeli olarak insanların elinde kalmış oluyor. Evet arkadaşlar, ben düşüşün devam edeceğini düşünüyorum. Yani hatta açıklama olsa dahi düşüş gelebilir diye açıkçası düşünüyorum. Şimdi bakın burada ayın daha önce de ifade etmiştim. 15 Mayıs'ta burada aşağı yönlü bir kırılım olacak. Kırmızı buluta geçeceğiz. Bu zaten başlı başına trendin aşağı yönlü gideceğinin en büyük delili. Şimdi buradaki kademeli hareketlere baktığımızda bunların her biri düşüşü gösteriyor arkadaşlar. 9 Mayıs, 13 Mayıs, ayrıca buradaki kesişme 15 Mayıs. Bakın burada bir düşüş var. 3 Mayıs, 5 Mayıs. Yani bunların her biri bir düşüşü gösteriyor. Bulut içindeki hareketlerimizin tamamı, ister yeşil bulut olsun, ister kırmızı bulut olsun, bize verdiği mesaj şu. Yani diyor ki ben Kararsızım. Ama burada net biçimde kararsızlık aşılmış, aşağı yönlü hareket ediliyor. Kijun Sen fiyatı 66.199. Şimdi bu seviyenin altındaki tüm hareketleri biz burada pivot bölgesi olarak kabul ediyoruz. Bu pivot bölgesinin altındaki tüm hareketlerin tamamı düşen trendi anlatır. Yani bunu artık beni izleyenler biliyordur. Önümüzde 26 barlık hareketlerin size hareketlerini söyledim arkadaşlar. Bir de şimdi burada 5 dakikalık, 1 saatlik, 4 saatlik ve günlük olmak üzere RSI seviyelerimiz var. Özellikle 4 saatlikte dip seviyelere çok yaklaştığımızı ifade etmek durumundayım. 4 saatlikte hep sabit tutuyorlardı ama bu sefer tabii bunlar bilerek yapılıyor arkadaşlar. Hiç öyle Fed'in hani bir şey yapacağını falan düşünerek millete korku salmalarına bakmayın. Ben buna katılmıyorum. İçeriden haber alıyor olabilirler. Çünkü orası Amerika, her türlü oyuna açık diye düşünüyorum. Ama şu andaki RSI seviyeleri gerçekten çok riskli. Ve Bitcoin 62.260'da direniyor. Eğer burayı kırarsa işin riski gittikçe büyüyecek. Bunu net biçimde söyleyebilirim. Bakın yani bir sürü gerekçe var burada. RSI'ların hepsi çok kötü ve 3 gündür kötü. Sadece bugün değil ama bakın önceki gün 43.94'müş. Dün 43.08'e düşmüş ve bugün 40.93'e düşmüş günlükte. Bakın 4 saatte dikkat ederseniz burada aşırı bir kırılım var aşağı yönlü. 46.56, 39.80 ve 32.78 gibi seviyelere inmiş. Yani burada 3 günlük RSI seviyelerine baktığımızda aşağı yönlü hareket ettiğini görüyoruz. Zaten 14 günlük ortalamasına baktığımızda 45.64 olarak görüyoruz. Bu da nötr seviye olan 50'nin altında. Bu da dolayısıyla düşüşün sürme ihtimalinin olduğunu gösteriyor. 62'nin altındaki düşüşler gerçekten sıkıntı yaratır söyleyeyim. Evet. Şimdi bir refresh yapalım. Xcoin'imize geldiğimizde Xcoin bize burada 52 günlük ötelenmiş hareket veriyor. Tabii ben bunu zaman zaman 100 gün, zaman zaman 60 gün, zaman zaman 50 gün kullanıyorum. Bugün 52 günlük parametrelerde kullanacağım. Görüldüğü üzere hareketler sürekli yukarı aşağı oynuyor. Şu anda düşüşü öngörüyoruz. 62.000 seviyelerini görme olasılığı var. Dolayısıyla 62.170 ve ardından 61.000 61.361 ama bakın bu ileri tarihlerde 59.000'leri göreceğimiz zamanlar var arkadaşlar. Haziran ayı çok rahat geçecek gibi görünmüyor. Tabii bir pik noktası yapacak. 67.000'i göreceğiz ama tabii bu ATH olmayacak arkadaşlar. Şu anda bu tabloya baktığımızda Bitcoin açısından giriş yapmak durumunda olanlar için uygun mudur? Şimdi biz bu seviyeye bakıyoruz. Bunları, bu iki tane indikatörü bunun için kullanıyoruz. Bir defa buradaki trend çizgimizin yukarı doğru olması gerekiyor. Buradaki tahmin penceremize çok yakın olması gerekiyor. Yeşil mum olması gerekiyor. Hacmin ortalama hacmi geçmesi gerekiyor ve hacim osilatörümüzün ise yukarı yönlü olması ve sıfır seviyesinin üzerinde hareket etmesi gerekiyor. Şu anda bu parametrelerin hiçbir tanesi bize giriş yapabilirsiniz diyemiyor. Dolayısıyla biz burada ayın şöyle söyleyelim 4 Mayıs'a kadar 62.350 seviyelerinde olacağını söyleyelim. 2 Mayıs'ta da 61.000 seviyeleri, yani dolayısıyla 62.000'li seviyelerde dolaşacağız gibi görülüyor. 5 Mayıs'ta ise 63.968 yani 64.000 seviyeleri, yani yukarı seviyelere çıkacak bir durum yok gibi gözüküyor. Ki burada maksimum çıkabildiği 64.864, o da 18 Mayıs. Buraya bakıyoruz 67.025 24 Mayıs. Yani pikleri söylüyorum arkadaşlar. Bakın buralar, şimdi şu seviyeyi esas alsak aslında en yüksek seviye olan en son yaptığı yükseklik esas alınır. Orası da burası. Şimdi gelelim buraya bir çizgi çekelim. Bakın bu çizginin altındaki her türlü hareket bize düşen trendi gösterir. Bu yakın zamanlı ve düşmeye başladığı zamandaki en son yükseliş 66.845'i gösteriyor arkadaşlar. Yani bu seviyeyi yakalayamıyoruz. Sadece burada 24 Mayıs'ta bir çıkış yapacak anlık. Tabii o da şimdi grafik böyle gösteriyor ama temel hadiseler, temel analizler neyi gösterecek? Şu anda bunu kestirmek kolay değil. Neden? Çünkü FED bize şöyle bir açıklamada bulundu. Dedi ki yılın 2024'ün ikinci yarısında 3 faiz indirimi yapacağım dedi. Yani bu da ortalama her 2 ayda bir indirim anlamına gelir. Şimdi Ortak kanı 0.25 üzerinde, yani 0.25 baz puan düşürülmeyi düşünüyor idik. Ancak bu seviye 0.75'e kadar çıkabilirdi. Fakat son zamanlarda aldığımız bilgilere baktığımızda durumun Fed'in söylediğinden daha farklı hareketlere sebebiyet verebileceğini artık görüyoruz. Ve de Fed zaten şunu ifade ediyor. Diyor ki efendim faizler bizim istediğimiz gibi hareket etmediğinden dolayı biz iki faiz indirimi yapabiliriz. O da şartlar yerinde olursa, istediğimiz seviyelerde şartlar yerine gelirse, gelmezse ne olacak? 2025'e sarkacak. Ölme şem, ölme yaz gelince yonca. Yani arkadaşlar bu iş biraz sarpa sarmaya başladı. Bizim yıl sonu 100 binlik rezervimiz bu anlamda biraz çöpe gitmeye başladı. Bunu revize etmemiz gerekebilir. Çünkü bu tutum bize ait değil. Biz 100 binlik hedefi verirken belli dayanaklarımız vardı. Ama o dayanakların hepsi teker teker ortadan kaldırılıyor. Dolayısıyla bu durumda da kalkıp buna rağmen böyle olacaktır demek mümkün olmayabilir. Onu ifade edeyim. Yani burada bize giriş yapın demiyor. Şimdi Bitcoin lider coin, Bitcoin'i esas alanlar ki biz buna lider coin'i takip etme mantığı da diyebiliriz. Lider coin düşüyorsa diğerleri düşüyor. Lider coin çıkıyorsa öbürleri de çıkıyor. Bu durumda şimdi burası düşerken altcoin'lerin çıkmasını pek bekleyemeyiz. Dikkat ederseniz 62.200'ü inanılmaz savunuyorlar. Burada bir hacme bakmak ihtiyacı hasıl oldu. Ben açıkçası sizden önce hiç bakmadım. Aynı anda sizden ne görüyorsam şu anda ona bakacağım. Bakın bir defa 20 milyar civarındaki şu andaki düşüş ve çıkışlar çok önemli sayılmayabilir. Ama şu anda 42 milyarlık bir para çıkmış. Gün içi hareketlerine baktığımda 2.231 trilyona kadar düşmüş ki 10 trilyonluk 10 milyar dolarlık para girmiş. Demek ki burada 52 milyar dolar bir para çıkışı oluşmuş.
Bu da beraberinde riski getirir arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi Bitcoin korelansı yani bağımlılığı altcoin'lerde var ise katsayı oranında düşmesi beklenir. Şimdi teknik terimleri kullanırken yanında anlamsal olarak Türkçelerinde ifade ediyoruz. Korelasyon bağımlılık demektir arkadaşlar. Belli katsayıları vardır ancak çok yüksek bir teknik gerektirdiğinden dolayı halkın anlayabileceği bir konu olarak düşünmüyoruz. Ama bütün altcoin'lerin belli bir katsayısı olduğunu, tahta yapıcılarının da buna göre hesaplama yaptıklarını biliyoruz ki zaten onlar botla bu işi götürüyorlar. Şimdi öbür grafiğe geçelim hemen. Bu grafiğimize geçtiğimizde de günlük ve aylık pivot noktalarını vereceğim arkadaşlar. Şimdi bunlar çok önemli. Günlük pivot noktamız yani 24 saat geçerlidir 63.387. Yani bu seviyenin altındaki tüm hareketler bugün için düşen trendi gösteriyor ki zaten şu anda burada aylıktaki destek bir seviyesi olan 62.581 kırılmış durumda. 62.200'ün önemli olduğunu tüm analistlerin tamamı bilir. Eğer 62.200 kırılırsa aşağı yönlü sert hareketlerin gelmesi beklenebilir. Tabi bu aylık bazda biraz sonra söyleyeceğim. Günlük bazda 63.387 pivot noktamız. Pivot noktası önemlidir. Günlük hareketlerde, aylık hareketlerde bize yön tayin eder. Bu seviyenin altına indiğimize göre hemen destek seviyeleri çalışacak. Destek seviyeleri S olarak adlandırılır. 3 destek seviyesi verir. 62.453 birinci destek seviyesi, bu kırıldı arkadaşlar. Eğer bu kırılırsa ondan sonraki gelecek olan seviye 61.832 ki S3 60.898'e kadar gelir. İşte bu seviyelere geldiğinde korelasyon yani bağımlılık ölçüsünde altlar da o derecede düşecektir. Çünkü katsayı negatif yönde ne kadar fazlalaşırsa baskı o kadar çok yoğunlaşır altlarda ve dolayısıyla da Bitcoin'in katsayısından altcoin'lerin katsayısı arasında büyük bir fark oluşacağı için altlar daha fazla düşer. Evet, bunlar günlüktür arkadaşlar. Bakın bu seviyeleri unutmayalım. Şimdi burayı kapatalım. Günlüğü. Aylığa bakalım. Aylıktaki pivot noktamıza bakalım.
68.193. Bu seviyenin altındaki tüm hareketler bize düşen trendi gösteriyor. Burada yeşil bir trend görsek de bu seviyenin altındaki tüm hareketlerin tamamı maalesef bizim için iyi değil. Onu ifade edelim. Ki özellikle burada desteklerin teker teker kırılıyor olması büyük handikap. Ancak bakın 62.200'ü kırar kırmaz atıyorum 60.000'e geldi eyvah kırıldı gibi düşünmeyin. Bu mum kapanışından bahsediyoruz arkadaşlar. Çünkü genç kardeşlerimiz var. Bunları bilmiyorlar. Diyorlar ki hocam işte bu seviye indi, kırıldı, eyvah düşüş derinleşecek. Öyle değil. Yani mum kapanışı eğer 60.000, 62.200 seviyesinin altında oluşursa risk başlar. Ki zaten o zaman gideceği nokta belli. 59.000'li seviyeleri görmemiz mümkün. Çünkü Fibonacci'de artık dip seviyemiz orası. Direnç seviyesini vermeyeceğim. Çünkü direnç seviyesine çıkmamız imkansız. Fed'in bu hareketleriyle eğer yarın kalkar da Powell saçma sapan sözler söylerse bu iş daha da berbat bir hale gelebilir. Aman dikkat diyorum. Evet, şimdi bakın burada bir de 100 günlük bizim ötelenmiş hareketlerimiz var. Burada bir önceki günden yukarıya doğru yükseliş vermiş ama şu anda burada düşüş öngörüyor 2 Mayıs'tan itibaren. Bakın aşağı yönlü hareketler var. Burada biraz daha derin hareketler var. 19'unda 19 Mayıs'ta 60.145 gibi bir seviyeyi görüyoruz. Ama burada 19 Mayıs'tan sonra artık tahmin pencerelerinin üzerine çıkacağını görüyoruz. 73 binleri gösteriyor. Hatta pik seviyesi olarak Haziran ayında 75 binleri görebileceğimizi görebiliyoruz. Ama ondan sonra ciddi düşüşler yaşayacağız. Gerçekten bu yaz biraz hararetli geçecek gibi görünüyor. Long hareketinin tamamen artık dibe doğru geldiğini görüyoruz bakın. Short hareketi kırmızı yukarı yönlü hareket ediyor. Dolayısıyla ki short hareketi de çok keskin değil. Dikkat edin. Yani öyle yukarı böyle çok keskin bir hareket yapmış değil. Bakın mesela şuradaki gibi. Yarısı yukarı yarısı yatay trenddeki gibi. Ama long ise tamamıyla aşağı yönlü. Yani kimse şu anda long peşinde değil arkadaşlar. Geçelim diğer grafiğe. Burada Elliott dalga formasyonuna baktığımızda aslında düşüşün burada tamamlandığını görüyoruz. 5'e kadar olan seviyelerin tamamı bize bir formasyonun gerçekleştiğini gösteriyor. A, B ve C olarak gördüklerimiz ise Bir düşüş eyleminin gerçekleşebileceğini gösteriyor. Yani bir düzeltme hareketinin geleceğini gösteriyor. Bakın burada bir dip seviyesi yapmış, yükselmiş B'de, bakın C'de tekrar düşmüş. Sonra 5 ile tekrar birleşmiş. Burada artık bittiğinin göstergesi var. Bakın burası dip seviye 59.600 seviyesi. Burada artık burası dip seviye. Ben buradan aşağı inmem demiş. Ondan sonra buradan bakın çıkış yapmış, tekrar inmiş. Bundan sonra çıkacak. Ama işte bahsettiğimiz zaman dilimleri içerisinde eğer konjektörel olaylarda izin verirse çıkma eylemi gerçekleşecek. Ancak bakın kırmızı kanala girdik Fibonacci'de. Bunun dip seviyesi 59.000'dir arkadaşlar. Onun altı yok. Fibonacci olarak değil, başka değerlendirmeler yapacağız. Kırmızı kanalda girildiği zaman çıkmak öyle kolay değildir. Haberiniz olsun. Bunun üst seviyesi de 62.945'tir. Ki 23.6'dan destek alamadığı ne yazık ki şu anda aşağı yönlü hareket ediyor. Diğer grafiğe geçelim. Diğer grafikte boğaların alım yapabileceği bir kanalın içine girdiğini gösteriyor bize. Bakın şu bölüm, yani demand dediğimiz talep bölgesi. Burada talep gerçekleşir diyor. 63.442'den başlıyor. 60.963'e kadar gidiyor. Yani bu arada mutlaka bir tepki alacaktır. Ki buranın da dip seviyesi 60.963. Yani neredeyse arada 1000 dolarlık fark var diğer grafikle. Ama buradan baktığımızda trendinde yukarı yönlü hareket ettiğini, middle çizgimizin ise şuradaki ortada gördüğünüz sarı çizginin altındaki tüm hareketlerinde düşen trendi ihtiva ettiğini rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, bu grafiğe geçtiğimizde de supply and demand, yani arz ve talep bölgelerini göreceğiz. Şu anda arz bölgesiyle equilibrium dediğimiz fiyatların eşitlendiği bölgenin tam ortasında yer alıyoruz. Eğer aşağı yönlü hareketler gelirse 56.686 ile 56.147 seviyeleri equilibrium seviyesidir. Burada fiyatlar eşitlenir. Yani al ve satlar burada eşitlenir. Yukarı yönlü hareket edecekse arz bölgesi 71.000 seviyelerine kadar çıkacaktır. Momentuma baktığımızda momentum seviyesinin çok düştüğünü görüyoruz.
Momentumun diğer versiyonunu kullanalım arkadaşlar. Evet, görüldüğü üzere eksi 8.34 olmakla beraber bir tepki aldığını görüyoruz dün itibariyle ama burada direniyor. Şu anda momentum yukarı gösteriyorsa ise de burada bir uyumsuzluk olabilir. Çünkü şu anda tepki alacak bir nokta ben açıkçası görmüyorum. Burada bir negatif uyumsuzluk söz konusu. Toplama baktığımızda 38 milyar civarına kadar para çıkışı var. Tabi bu 50 milyar civarına kadar çıkmış, alttan alış yapıldığı net biçimde görülüyor. Eğer buradaki seviye eksi 38 milyarlık seviye 4.5'tan sonra, yani Amerikan borsaları açıldıktan sonra yukarı yönlü çıkarsa gerçekten düşüşler sertleşebilir. 23 milyar total 2'de rakam var. Para çıkışı olmuş. 11 milyar total 3'te. 55 seviyelerin altında Bitcoin dominansı ve 11.59 ile de altların dominans seviyesi. Bu seviyelerin hiçbiri bizim istediğimiz boğayı gösteren seviyeler değil arkadaşlar. Bunların detaylarını daha önce anlattım. Sürekli tekrarlamaya gerek yok. Burası 12 ile 20 arasında olacak. Burası 55 ile 62 arasında olacak. Öyle bu seviyeler düştükçe efendim altlar çıkar teorisi külliyen yanlış ve yalandır. Bilmeden konuşanlar maalesef birilerinin ağzına bakarak konuşuyorlar ama onların doğru söyleyip söylemediklerini bilmiyorlar. Maalesef o fenomen denilen şahıslar da bu işi yanlış biliyor. Tabii isteyen istediğine inanabilir. Biz doğrusunu anlatalım. Kim neye inanmak istiyorsa ona inansın. Bitcoin dominansı doyuma ulaşmadan altlarda rally beklemeyin. Tek kelimeyle bunu böyle ifade edeceğiz. Piyasa şu anda düşüş eylemi içinde 62.200 kırılırsa seviyeyle 60.800 pardon 61.800, 61.500, 61.200, 60.800, 60.500 ve 60.200 olmak üzere bu seviyelere kadar gelebilir. Tabi bu seviyeleri görebilmemiz için çok ekstrem durumlar gelmesi lazım. Başına Bu sektörün. Bu ne olabilir? FED der ki ben 2024 yılında faiz artışı yapacağım ve faizleri düşürmeyeceğim. Bir anda 2000 dolar, 3000 dolar düştüğünü görebiliriz. O yüzden herkesin dikkatli olmasını öneriyorum arkadaşlar. Herkese mutlu, huzurlu ve sağlıklı bir hafta diliyorum. Bu sektör ilginç bir sektör. Herkese inanmayın derim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.